Birlikte yapabiliriz. Sizler de her biriniz düşünün, kendinizi şehzade gerekir düşünüp projeler oluşturun ve gelin <clears throat> bunları inşallah hep birlikte planlayalım ve hayata geçirelim. Çok değerli başkan yardımcılarımız, değerli yurt müdürümüz, eğitim sorumlumuz, cemiyet başkanımız, değerli mesai arkadaşlarımız, çok değerli Şehzadeler Belediye'mizin, Gençlik Kulübümüzün üyesi kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum, afiyet olsun diyorum. Bugün gerçekten de çok güzel bir sabah. Sizlerle birlikte aynı sofrayı paylaşmak, aynı lokmayı paylaşmak bizim için de ayrı bir mutluluk vesilesi. Ben geldiğiniz için, davetimize icabet ettiğiniz için, bizimle birlikte hareket etme iradesini ortaya koyduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün ne yapıyoruz burada? Kısaca onu bir özetleyelim. Şehzadeler Belediyesi olarak şehrin yönetiminde halkımızın, yönetilenlerin yönetime katılmasını önemsiyoruz. Bu yüzden de sivil toplum kuruluşlarımızı, vatandaşlarımızı şehrimizin yönetiminde daha etkin hale getiriyoruz. Bugün bunun bir adım daha ötesini icra ediyoruz. Şehzadeler Belediyesi olarak bir gençlik kulübü kurduk. Bu gençlik kulübüne üye olmanın yolu üniversite öğrencisi olmaktan geçiyor. Yani şehrimizde okuyan üniversite öğrencilerinin gelip üye olabilecekleri ve şehzadelerin yönetimiyle ilgili her türlü katkıda, öneride bulabilecekleri bir yapılanmadan bahsediyoruz. İşte bugün Şehzadeler Belediyesi Gençlik Kulübümüzün gönüllüsü üyesi, üniversite öğrencisi kardeşlerimizle sabah kahvaltısı vesilesiyle bir aradayız. İstişareler yapacağız ve inşallah akabinde de sizlerle birlikte birçok projeyi hayata geçireceğiz. Üniversite öğrencilerisiniz. Büyük Türkiye'nin yarınlarında her biriniz söz sahibi olacaksınız. Dolayısıyla bugün de yaşadığınız şehirle ilgili, ülkemizle ilgili sayısız önerileriniz var, eleştirileriniz var. Şöyle olsa daha iyi olur dediğiniz konular var. İşte biz diyoruz ki dışarıdan eleştirmek kolaydır. Önemli olan çözmek ve yapmaktır. Birlikte olalım, istişare edelim ve projeleri birlikte hayata geçirelim. Sanattan spora ve sosyal sorumluluk projelerine kadar her alanda biz sizlerle birlikte yürümek, sizlerin fikirlerinden ve enerjisinden istifade ederek daha güzel projeleri hayata geçirmek istiyoruz. Ve diyoruz ki tasarla, harekete geç, değer kat, birlikte başaralım.
Olarak e, aldığımız bir sosyal sorumluluk dersi var.
Bu dersi bu zamana kadar hep e, daha teorik anlamda yapmışlar. Pandemiden dolayı biraz daha. Şimdi de daha çok hayata geçirme çabasında bizim hocalarımızın bize verdiği öğütlerle işlediğimiz ders. Biz de arkadaşlarımızla bir proje belirledik. Proje için bir yola çıktık. Gerekli raporları yazmaya başladık vesaire. Ne yapabiliriz dedik.